Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Trendyol nasıl influencer olur adlı sorunuzu cevaplamaya çalışacağım. Influencer olabilmek için öncelikle en az on bin takipçili bir Instagram hesabınız olması gerekiyor. on bin takipçi sayısına sahip değilseniz bunu arttırmanın birkaç tane yöntemi var. Birinci yöntemi çekiliş etkinliklerine katılmak. İkinci yöntem takibe takip türü etkinliklere katılmak arkadaşlar. Üçüncü bir yöntem ise panel üzerinden takipçi satın almak. Ben size bu panel üzerinden takipçi satın almayı tavsiye etmiyorum. Çünkü bunların hemen hemen çoğu bot hesap oldukları için hiçbir işine de yaramaz arkadaşlar. on bin takipçi sayısına ulaştığınız zaman burada dikkat etmeniz bir başka nokta da günlük düzenli olarak paylaşım yapmaktır. Günlük en az bir post ve üç story paylaşmanız gerekir ki sayfanız devamlı aktif ve etkileşimli olsun. Bu aşamadan sonra artık Trendyol'a başvurma zamanı gelmiş demektir. Trendyol'a başvurduktan sonra bir hafta on gün içerisinde olumlu cevap gelecek. Başvurunuz olumlu sonuçlandıktan sonra Trendyol sizden evrak isteyecek. Sözleşme, taahhütname, vergi levhası, imza sürküsü. Bu evrakları da yükledikten sonra artık paylaşım yapabileceksiniz diyecek sizlere. Link paylaşımında birkaç tane yöntem var arkadaşlar. Öncelikle takipçi kitlenize göre Trendyol sayfasından kendiniz koleksiyon oluşturup link paylaşabilirsiniz. İkincisi Trendyol takipçi kitlenize göre hazır linkler gönderse bunları da paylaşabilirsiniz. Üçüncü bir yöntem ise yakın çevrenizin ihtiyaçlarını tespit edip ona göre link hazırlayıp paylaşım yapabilirsiniz. Bu üçünden de aynı oranda kazancı elde edeceksiniz arkadaşlar. Artık fatura kesme zamanı geldi. Fatura kesmenin de birkaç yolu var arkadaşlar. Birinci yöntem kendi ticari işletmeniz üzerinden fatura kesmek. Eğer sadece influencer işi yapıyorsanız bir ticari işletme kurmanıza gerek yok. Bunu yaptığınız zaman aylık bin lira gibi bir Bağkur primi, bunun yanında da iki yüz lira gibi bir muhasebeci ücretiyle karşı karşıya kalacaksınız. İkinci yöntem anneniz, babanız veya çok samimi, çok yakın olduğunuz bir kişi vasıtasıyla da bu faturayı kestirebilirsiniz. Yalnız bu noktada şuna dikkat edin arkadaşlar. Her ay bu insana benim faturamı kesebilir miyiz? Para hesaba geldi mi? Gelirse bana gönderir misin? Diyalog içine gireceksiniz. Bu diyalog çok sıcak olmayacaksa bu ilişkiye hiç girmeyin. Hele ki hatıra minnet fatura hiç kestirmeyin. Yani işletmeniz yok. Bir yakınızın da ticari işletmesi yok. Burada artık bir ajansla çalışacaksınız. Piyasa, piyasada bu işi yapan onlarca ajans var. Herhangi birini tercih edip yapabilirsiniz. Ama bir ajansa çalışırken de şuna dikkat edin. Sözleşme mutlaka mutlaka yap. İleride doğacak bir anlaşmazlık olduğu zaman resmi makamlar size soracakları ilk şey sözleşme var mıydı? Sözleşmeniz yoksa hiçbir hak iddia edemezsiniz. Yakın zamanda ben de kendi ticari işletmemi kurdum ve e, Ajans hizmeti vermeye başladım. Ticari işletmemi kurmamın sebebi de bir tanesi de sanal mağaza açıp internet üzerinden ticaret yapmaktı. Yani ben hem influencer olarak Trendyol'da varım arkadaşlar, hem de sanal mağaza sahibi olarak Trendyol'da varım. Şahsi hesabım olan Ali Muhçu üzerinden de benimle iletişime geçip ajanslık şartları hakkında konuşabilirsiniz. Kendim hala hazırda şu anda bir resmi kurumda çalışmaktayım. Kamu personeli olmanın getirdiği düzenli bir çalışma disiplini ve sistematik üzerinden çalışıyorum. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.